Sevgili ikinci sınıflarım, hepiniz Sade Öğretmen Akademi kanalına hoş geldiniz. Bu alkışlar saatini 20.00'a alarmını kuran Sade Öğretmen Akademi kanalında dersini kaçırmayan siz güzel öğrenciler için, biliyorsunuz ki her salı 20.00'da sizinle birlikte canlı yayınımız olacak ve bu canlı yayınımız harika bomba bir şekilde ilerleyecek sevgili çocuklar. Bu arada dün pazartesi günü yani biz kimlerle ders yaptık? Birinci sınıflarla yaptık. Daha sonra biz ne yapacağız? Perşembe 3'lerle, cuma 4'lerle dersimiz devam edecek sevgili öğrencilerim. Eğer hazırsanız bugün hep birlikte hangi dersi işleyeceğiz? Matematik dersini ve hangi konuyu? Geometrik şekilleri. Haydi o zaman dersimize geçelim. Bugün geometrik şekiller dersinde bana can yoldaşım, sırdaşım, arkadaşım kim yardımcı olacak? Scooby yardımcı olacak. Sizler Scooby'yi tanıyor musunuz? Aranızda belki tanımayanlar vardır. Scooby, kendini tanıtır mısın bize?
Merhaba sevgili Sade öğretmenim. Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Scooby, Profesör Scooby. Geometrik şekillerin hepsini bilen Scooby. Sevgili arkadaşlar, iyi ki dersimize geldiniz. Sizinle ders yapmaya bayılıyorum. Ay, burada çok konuşmak istiyorum ama derste bölmek istemiyorum Sade öğretmenim. Neyse, ben sizi en iyisi buradan gideyim. Yoksa dersi kaynatacağım ben. Hadi görüşürüz daha sonra.
Teşekkür ediyoruz Scooby. O zaman biz de bomba bir hızla dersimize geçiyoruz. Çocuklar, geometrik şekilleri etrafımızda ne yapıyoruz? Çokça çokça görebiliyoruz. Şekiller var ama bir de geometrik şekiller var. Geometrik şekilleri biz neye göre adlandırıyoruz biliyor musunuz? Kenar sayılarına göre adlandırıyoruz. Mesela üç kenarlı geometrik şekillere üçgen, dört kenarlı geometrik şekillere de biz dörtgen diyoruz. Bir geometrik şekilde kenarların birleştiği noktalar ise o şeklin köşeleridir. Öğretmenim tam anlayamadım ya, nasıl oluyor kenarlar köşeler? İşte şimdi bunları ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Üçgenler var, dörtgenler var, bir de bunların ayrıntısı var. O zaman ilk olarak ilk şeklimiz ekrana geldi. Bu ilk şeklimizin ismi neymiş sevgili çocuklar? Üçgen. Evet, bu şekil neye benziyor? Bu şekil çatıya benziyor. Evet, harikasınız. Ben size bir tane desem ki resim yapın çocuklar, ev resmi yapın desem çoğunuz evin altını kare, üstünü de böyle üçgenden bir çatı yapar. Çatıya benziyor. 3 tane kenarı, 3 tane köşesi olan şeklimize, geometrik şeklimize biz üçgen diyoruz. Adı üstünde üçgen. Üçgenin kenar uzunlukları, bu kenarlar bazen eşit olabileceği gibi farklı da olabilir. Sevgili yönetmenim, bir beyaz tahtamı açabilir misiniz? Bak şimdi 3 tane ne yapıyorum? 3 tane şöyle şöyle düzeltelim. 3 tane böyle çizgi çiziyorum ve onları birleştiriyorum. 1, 2, 3. Gördünüz mü sevgili çocuklar? 3 tane çizgi çektim ve onları birleştirdim. İşte bu çizgilere ben kenar diyorum sevgili çocuklar. Kenar diyorum. Ne diyormuşum? Kenar diyorum. O çizgilerin birleştiği noktalara, tam buralara, hani annen diyor ya aman çocuğum köşelere kafanı çarpma. İşte bunlar köşe. Köşe. Neymiş bunların ismi sevgili çocuklar? Köşe. Harikasınız. 3 tane kenarı var. 3 tane de köşesi var. Üçgenin 3 kenarı, 3 kenarı var. 3 kenar, 3 de köşe. Harikasın. Bunu unutmuyorsun. Bunu aklına, defterine, her yerine yazıyorsun. Unutma. 3 kenar, 3 köşe. Şimdi hangi şekle geçiyoruz? Şimdi ise kareye geçiyoruz. Kare ile de ilgili evimizde birçok örnek verebiliriz. Öğretmenim, biz kahvaltıyı kare masada yapıyoruz. Harikasın. Benim öğretmenim eskiden bizim evde kare bir televizyon vardı. Olabilir, harikasın. Bununla ilgili sen de birçok örnek verebilirsin. Düşün bakalım. Evet. Instagram Sade Öğretmen hesabına benimle ders çalışırken çık çık fotoğraflarını ailen izniyle bana gönderirse ben de ne yaparım, sizler için paylaşırım sevgili öğrencilerim. Karede kaç kenar var? 1, 2, 3, 4. Karenin 4 kenarı var. Karede köşe var mı? Yes. Karenin 4 kenarı olduğu gibi bunların birleştiği noktaya da biz köşe diyoruz. Burnum gibi bak, aynen köşe diyoruz sevgili çocuklar. 4 tane de köşesi var. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Bak bu çok önemli bir bilgi. Bunu her yıl kullanacaksın. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Üçgende ne demiştik? Eşit de olabilir, farklı da olabilir demiştik. Ama ben karede farklı olabilir diyor muyum? Hayır. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. Bakın köşeyi orada yine gösterdim. Bunu istersen yazabilirsin. İstersen Instagram Sade Öğretmen'de ben bu notları paylaşıyorum. Yazıcıdan çıktı alıp önüne de koyabilirsin sevgili çocuklar. Evet, şimdi bakalım ne geliyor ekrana, hep birlikte ben de merakla bekliyorum. Sevgili yönetmenim gönder gelsin diyorum. Bu sefer de kareye benzeyen bir şeklim daha var. Bu da dikdörtgen. Aynı kareye benziyor ama bazı farklılıkları var. Şimdi kare gibi bunun da 4 tane kenarı var. Tamam mı? Kare gibi bunun da 4 köşesi var.
Sade öğretmenim, ben bu şekli biliyorum. Nereden biliyorum biliyor musunuz? Ben geçen gün futbol maçı izlemeye gitmiştim. Şimdi siz böyle söyleyince aklıma geldi. Bu futbol sahasına benziyor. Bence futbol sahası bu.
Aynen Suku böyle. Bu bir futbol sahası. Baktığın zaman dikdörtgen saha var ya, böyle çocukların top oynadığı, aynı ona benziyor. Bunun ismi de dikdörtgen. Dört köşesi var, dört kenarı var. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Dikdörtgen de bir dörtgen, kare de bir dörtgen. Dörtgen ne demek? Dört kenarı olan şekil demek. Sevgili yönetmenim, benim bir beyaz tahtam gelsin. Bakın şimdi sevgili çocuklar. Karenin bütün kenarları birbirine eşitti ya. Dikdörtgenin ise karşılıklı iki kenarı birbirine eşit. Bak şimdi. Şöyle yapalım. Bak. Dikdörtgenin ise karşılıklı iki kenarı birbirine eşit. Mesela şu kenarla bu kenar birbirine eşit. Bu kenarla da bu kenar. Karşılıklı olan iki kenarı birbirine eşit. Yine dört tane kenarı var. Dört tane de neyi var? Köşesi var sevgili çocuklar. Karşılıklı kenarları. Kısa kenar iki tane, iki tane uzun kenar birbirine neymiş sevgili çocuklar? Birbirine eşitmiş. Hem kare hem de dikdörtgen dörtgendir sevgili çocuklar. Hem kare hem de dikdörtgen dörtgendir. Bizim çok güzel bir şeklimiz daha var. Bakalım, dikkatli bakalım. Bir top oynadığınızı düşünün. Topa benzeyen bir şekil. Daire ve çember. Ama öğretmenim ikisi de birbirinin aynısı gibi görüyorsunuz. Daire, çember. Küçükken, biz küçükken var ya, yani biz küçükken değil de bizden öncekiler küçükken çember oynarlarmış. Hiç annenize, babanıza ya da dedenize falan sordunuz mu çember oyunu nasıl bir oyun? Böyle çemberleri varmış. Onu böyle yolda ne yaparlarmış böyle hani onunla birlikte onu koştura koştura oynarlarmış mesela.
Sade öğretmenim, ben mesela şimdi kocaman birisiyim. Ama küçükken ben de aynı bunun gibi bir oyun oynuyordum. Bu bisiklet tekerlekleri olurdu. Biz bu bisiklet tekerleklerini yolda böyle sürer sürer giderdik. Onlar da aynı çember gibiydi değil mi Sade öğretmenim?
Aynen öyle Sukubi. İşte şimdi buna değineceğiz. Daire ile çember birbirine benzese de aslında birbirinin aynısı değil çocuklar. Dairenin içi dolu. Eğer bir yuvarlağımız varsa, içi doluysa biz buna daire diyoruz. Ama yuvarlağımızın içi boşsa, aynı o bisiklet tekeri gibi içi boşsa eğer biz buna ne diyoruz? Çember diyoruz. İkisinde de kenar yok, köşe yok. Bak aynı bu dörtgen, üçgende anlattığım köşe, kenar çemberle dairede yok sevgili çocuklar. Bakalım özelliklerine. Çemberin kenarı yoktur. Dairenin de kenarı yoktur. Çemberin köşesi yoktur. Dairenin de köşesi yoktur. Çemberin içi boştur. Dairenin içi doludur. Şöyle beyaz tahtayı bir açalım.
Evet. Şu benim dairem olsun. Dairemi siz de çizin, boyayın böyle. Unutmamak için ne yapabilirsin? Dairenin içini boyayabilirsin. Dairenin içini böyle ne yapalım? Boyayalım. Bu boyadığım şekle biz ne diyoruz sevgili çocuklar? Daire. Üstüne de yazalım mı? Yazalım. Daire. Çember nasıldı sevgili çocuklar? Ay, güzel oldu sevgili yönetmenim ya. Çember nasıldı? Çemberde aynen böyle çiziyorduk. Bu da içi boş olan şekle. Ay, hiç güzel olmamış ama olsun. Çember. Bu daire, bu çember. Bu daire, bu çember. Güzel oldu bence. Gerçekten çok güzel oldu. Daire, çember. Birazdan ne yapacağız? Bunlarla ilgili örnekler vereceğiz. Bakalım daire içi dolu olanlar. Sizler de bunlarla ilgili örnekleri ne yapabilirsiniz? Ders bitince yorumlara da yazabilirsiniz sevgili çocuklar. Bu daire içi dolu, bu çember. Tamam mı? Sizler de yazmayı unutmayın sevgili öğrencilerim. Şimdi biz bu konuyu işledikten sonra bununla ilgili ne yapacağız? Sorular çözeceğiz. Herkes dikkatli bir şekilde baksın. Daire, çember. Aferin size çocuklar. Sevgili öğrencilerim, şimdi beraber harika bir resim çizeceğiz. Öğretmenim resimle alaka matematik dersinde demeyin. Bu konuyla ilgili zaten resmimiz. Bu arada biz bu konuyla ilgili harika sorular çözdük ve hemen kanala yükledik. Hangi video diye sorarsanız ne yapacaksınız sevgili çocuklar? YouTube arama motoruna 2. sınıf geometrik şekiller Sade Öğretmen diye yazarsanız karşınızda harika sorular çıkacak ve sizler tıkır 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 o soruları benimle birlikte yapacaksınız. Resim için önünüzde ne var? Bir kağıdınız var. Şimdi resmimize başlayacağız. Scooby, sen de benimle resmi çizer misin?
Sade öğretmenim, keşke ben oraya gelseydim de resmi ben çizseydim. Çünkü ben Leonardo da Vinci Scooby'yim. Aslında benim adım öyle. Dünyanın en güzel resmini zaten ben çizmiştim. Neyse ders bitsin, ben size yine öğretirim. Siz hiç merak etmeyin. Arkadaşlar da bu ev resmi, ben bunu anladım bile. Arkadaşlar da kesin çiziyorlardır değil mi Sade öğretmenim?
Evet Scooby, şimdi başladık biz arkadaşlarla çizmeye. Sen de çizebilirsin istiyorsan. Sen de bizim dersimize resmine katılabilirsin. Nasıl oluyor evimiz? Bence güzel oluyor. Harika oluyor. Bir de zil mi çizsem şuraya bir? Şuraya bir tane şöyle zil çizeyim. Tamam, güzel oldu. Şu da evimizin zili olsun sevgili çocuklar. Bu ev çok güzelmiş ya. Şurada da bir tane şöyle bulut olsun. Aa, güzel oldu, güzel. Resmimiz güzel oldu. Sevgili çocuklar, şimdi buraya baktığımız zaman burada farklı farklı geometrik şekiller var değil mi? Evet, hepiniz görüyorsunuz. Evet öğretmenim, bir sürü geometrik şekilde çizdin. Biz bugün zaten neleri öğrenmiştik bir hatırlayalım. Evin çatısına benzeyen bu şekle biz ne diyorduk sevgili çocuklar? 3 tane köşesi vardı.
3 tane kenarı vardı. Biz bu şekle ne söylüyorduk sevgili çocuklar? 3 kenarı, 3 köşesi olan şeklimiz neydi? Evet, <laughs> harikasınız. Öğretmenim bu çok basit dediğinizi duyar gibiyim. Üçgendi sevgili çocuklar. 3 kenarı, 3 köşesi olan şeklimiz üçgendi. Bu ne sevgili çocuklar? Karşılıklı bütün kenarları birbirine eşit. 4 tane kenarı olan ve karşılıklı tüm kenarları birbirine eşit olan şekle biz ne diyorduk? Kare. Harikasınız. Karenin kaç kenarı vardı? 1, 2, 3, 4. Evet. Bir alkış alayım çocuklara sevgili yönetmenim. Bir alkış alayım sana zahmet. Şöyle yüksek bir alkış alayım. Teşekkür ediyorum. 4 tane kenarı vardı. Köşesi var mı sevgili çocuklar karenin? Evet. Bir köşe, iki köşe, üç köşe, dört köşe. Karenin de kenarlarını bulduk. Öğretmenim bu evin kapısının şekli nedir diye sorarsanız. Neye bakacağız sevgili çocuklar? Hep birlikte bakalım. Bu şeklimizin ismi de dikdörtgen. İki tane kısa kenarı var. İki tane de uzun kenarı var. İki kısa, iki uzun kenarı olan şekle biz ne diyoruz? Dikdörtgen diyoruz. Onu da şöyle yazalım. Dikdörtgen diyoruz. Onu da görmüştük. Karşılıklı kenarları birbirine eşitti sevgili çocuklar. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Burada şurada çok görünmemiş. Şuraya yazayım şöyle ok çıkararak. Buna da biz dikdörtgen diyoruz sevgili çocuklar. Dikdörtgen diyoruz. Öğretmenim pencereler ne diye soruyorsunuz. Siz zaten biliyorsunuz. Bu kutu gibi yaptığım pencereler. Evet, kare. Kareyi konuşmuştuk. Resmimiz bu kadar mı acaba? Değil tabii ki sevgili. Aferin çocuklar. Hemen öğretmenim zil, öğretmenim zil diye bağırıyorsunuz. Burada bir de zil var. Zili ben yuvarlak yaptım. İçini boş bıraktım. Haydi bilin bakalım. İçi boş olan yuvarlak şekle biz ne diyorduk? Köşesi olmayan, kenarı olmayan, içi boş olan şeklimize biz evet çember diyorduk sevgili çocuklar. Çember. Zilimizde neye örnek? Çembere örnek. Bakın bir resimde neler neler bulduk. Kareyi bulduk, üçgeni bulduk, dikdörtgeni bulduk, çemberi bulduk, bulduk da bulduk, bulduk da bulduk. Hop bidi hop bidi diyoruz. Harikasınız. Scooby de burada arkamda oynuyor. Çok eğlendiğini söylüyor. Dediğim gibi sevgili çocuklar, soruları benimle birlikte çözmeyi unutmayın. YouTube'a 2. sınıf geometrik şekiller Sade Öğretmen yazmanız yeterli. Bir dahaki salı akşamı canlı derste, bomba gibi bir derste buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.